Bunlar bayağı bir vurmaya başladı. Aslında oynayabilirim ya. Oynarım ben buraya. Çok birleşik duruyorlar. Tamam. Çok güzel montaj olurdu biliyor musun? Bugün sizlerle bot lane'de Pyke oynuyoruz. Videoları beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bot lane'de yanımda Ezreal var arkadaşlar. Karşımızda Jinx ve Swain ikilisi var. Evet, rünleri gösteriyorum. Artçı şok girdim. Arkasından Tahrip, Kemik Zırh, Gözü Kara. Arkadan da Pratik Zeka ve Efsane Sıvışma. Buradan da saldırı gücü, saldırı gücü, zırh girdim. Evet, lane swaplayalım istersen diyor. Yasuo Smurf olabilir, dikkat et diyor. Yasuo Smurf olsa ne yazar? Yani TR'deki Yasuo'ları biliyorsunuz zaten.
Meanwhile.
تصورني يا عطواني، تصورني يا عطواني.
<laughs> TR'deki Yasuo'ları biliyorsunuz zaten.
Minyonlar harekete geçti.
Evet, Rek'Sai'miz var yanımızda. Ezreal'ımız base atmış. Sıkıntı yok şu an. Q açacağım ilk önce. İsterseniz E'de başlayabilirsiniz fakat ilk level'da önermiyorum. Early'yi geçiremeyebilirsiniz E ile. Çok defansif oynamanız gerekir. O yüzden Q benim tercihim. Karşımızda Swain olduğu için de ona göre davranacağım. Evet, bir tanesini aldı. Benim önünde durmam gerekiyor birazcık. Swain E açmış olacak ki böyle, evet. Ben Swain'i çekeyim, bir tane vurayım, bir tane daha vurayım. Güzel hasar attık. Bayağı güzel hasar attık. Hemen bir tane ADC'mize minyon verelim. Ben bir kere daha deneyeceğim Swain'e. Ama şu an değil tabi. Ha bak. Duruyordu az kalsın. Tamam. Şöyle bir gel bakayım sen. Bu öldü. İkincisini de alabiliriz belki. Yok. Yok, alamayacağız. AD carry'mize versek daha iyi tabii ki. Fakat burada ben fazladan vurdum adama bir kere. Aslında versem çok iyi olur bu çocuğa.
Evet. Kusura bakma yazalım. Bir dahaki kill'i ona kazandıracağız. Sıkıntı yok o konuda. Ah ah. Birazcık öne geçse. Aslında bir şey yapıp onu yatırabilirim aşağıya da. Dur bakalım. Dur bakalım. Birazcık sabırlı davranmak gerekiyor Pyke'la. Böyle çekmeli hero'larda birazcık sabırlı davranmak gerekiyor arkadaşlar. Kaç tane tarifimiz kaldı? Hiç kalmadı. Oy. Oy. İyi, E'sini kullandı. Bizim elemanda. Yalnız Swain'in W'larına takılmamam gerekiyor. Birazcık geri gitmesi lazım. Evet. Rek'Sai'miz geliyor. O yüzden ben birazcık çok güzel sıktım bunu. Yine bunu ben kestim ya. Kötü oldu bu bence. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok güzel oynadık. Resmen parçaladık. Hemen itmemiz gerekiyor. Adamıma yardımcı olacağım burada. Edikerime. Tarifim var. O yüzden büyük minyonu ben alacağım. Büyük minyonu almaya çalışın. Tarifi ayırın arkadaşlar. Büyük minyonu. Evet, devam etsin. Hemen hızlı hızlı alsın. Evet, durumlar lane'lerde şu an böyle 5-1'iz. Yani muhtemelen early kazandıysak late'i de kazanırız. Hiç belli olmaz. Jinx var karşıda. Ah, nasıl ya? Tutturabilirdim ya. Pardon, çalmak istemezdim. Şu an bir kill'i var. Bende 2 kill'i var. Ben 1364 gold yapmışım. O yüzden base'i bir atayım arkadaşlar. İlk önce gezgin çizmesi alınıyor buna. Sebebi de başka lane'leri roamlaması. Yani buradan mid'e gitmeye çalışacağım. İlk önce gezgin çizmesini almamın sebebi bu. Şimdi bakacağız. Ryze birazdan, evet 0-2'ymiş zaten Yasuo'da. Ryze birazdan açılacak muhtemelen. Ben geleceğimi bildireceğim ya da Ejder'e gideceğim. Bunu vermeyelim. Hadi bunu da alalım. Alamadık gerçi ama olsun. Tamam. Şimdi ben bir kapatayım. Hemen. Adamların birazcık geride olmasını sağlamak istedim ama bunlar var ya hiç bot gibi oynuyorlar ya. Garip. Evet, E attı. Buna vur, buna vur, buna vur. İlk önce bu. Tamam.
Ah. Öldüm mü? Tamam, sıkıntı yok şu an. Yine Q'yu fullüyoruz. Ah, yemeseydim var ya. Çok güzeldi. O gri alan oluşuyor arkadaşlar yediğimiz hasar kadar. O gri alanı W ile veya bir çalıda doldurabiliyoruz. Yani canımızı fullleyebiliyoruz bu şekilde. Fakat tabi hepsini değil. Canımızın %20'si %10'u kadarını kullanabiliyoruz ondan. Ben şimdi evet girecektim aslında da arkadan Swain geliyormuş. Bir tane daha kullansam şunu kullanayım. Evet, diğerlerini alır zaten o. Bakalım şimdi, evet, Rek'Sai'yi sıkıştırdı. Ben Rek'Sai'ye doğru gideceğimi söyledim. Rek'Sai, ah ölme be, hadi be. Ölme. Güzel. Güzel, çok güzel oldu. <laughs> Rek'Sai geliyor. Lane'imize gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bir şu Jinx'e deneyeceğim. Olmadı. Tamam. Şuraya bir totemimi bıraktıktan sonra ultim açıldı artık. Bir tane vur. Ah. Ben ulti atayım da belki.
Ha keke ben eyem ha. Benim
Aa, çok kötü oldu. Çok kötü oldu.
Dino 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 gel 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 gel.
Çok kötü oldu abi. Warwick tam zamanında geldi ya. Warwick tam zamanında geldi. Rek'Sai gelirse ikisini de keserim bu arada. Rek'Sai'ye bir yardım çakalım. Yardım şeyi. Hop. Evet, şimdi deneyeceğim ama yok. Yok. Çok agresif oynuyor ya çocuk. Tamam. Kendi başına alıyor olabilir. Evet. Kendi başına aldı abi ejderi. Çok kötü oldu bu. Ejderi verdik. İlk ejderi hem de. Sıkıntı değil ya ama. Ben ha tamam. Alamayacakmışım. <laughs> Zaten tarifim yokmuş. Neyse ben şöyle bir gideyim madem. Zaten Jinx de yok. Şuradan üzümlerimizi yiyelim. Eriklerimizi yiyelim. Hot, hot. Evet. Şimdi şuraya bir bakacağım. Swain yukarıya mı gitmiş cidden?
Swain ne yapıyor? Ya Swain birazcık arkadaş sakat galiba. Ben gideyim bari onun yanına. Yapacak bir şey yok yani. Trine'ı oynatmayacak bu sefer. Şuradan bir giriş yapalım bakalım. Evet bir deneyeceğim. Şimdi bak ikisi de oynayamıyorlar. Support neredeyse ben oraya arkadaşlar. Ah ah be. İyi güzel. Ezreal da kendi başına bir şeyler yapabiliyor çocuk. Ya bayağı lane'i domine ettim. O yüzden oldu bu. Lane'i domine ettiğimiz için arkadaşlar. Ana ha. Bizim eleman ne yapmış? He, anladım abi.
Elini indir bana ya öteki amına korum sen.
Kaçamadım. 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 <laughs> Ultiyi attım. Oraya atlamıyor muydu Pyke? <laughs> Ay neyse. Hemen geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar Umbra kılıcına gideceğim ilk önce. Umbra kılıcı bayağı bir hasar sağlıyor ve zırh deşme veriyor. O yüzden Umbra kılıcına gitmek daha mantıklı ve fiyat olarak da gerçekten uygun Umbra kılıcı. O yüzden Umbra kılıcı ilk item çıkabilirsiniz. Ben çekeceğim onu, merak etme sen.
Look at the moves! Faker! What was that?
Olmadı. Tam boşuna kullanmış oldum.
Anan nasıl moruk? Anan nasıl? Ananın gözlerinden öperim. <laughs> Ablasını ısırdığımın çocuğu.
Aa, ya. Doşladı yani. Şuraya itse de bir ben şunlarla bir aksiyon yaşasam. Jungle'ları ne yapıyor abi burada? Tamam bu öldü. Swain geldi. O keser ya. Keser o. Yapacak bir şey yok ona. Yapacak bir şey yok.
Ona yapacak bir şey yok maalesef. Biraz önde durdu Ezreal. AD carry'ken bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Fazla önde durmayın. Yoksa böyle kafanıza vuruyorlar, <laughs> yatırıyorlar aşağıya arkadaşlar. Swain yok galiba burada. Ben burayı itmek istiyorum ama Ezreal gelecek. Ezreal buraya yetişebilir mi? Yetişir ya çocuk. Şunu da alayım çıkayım. Ben bir mid'e doğru yollanayım şöyle. Gayet iyiyiz şu anda. Durumumuz iyi yani. Evet, W'ye bastım mı? Ah be. Zhonya'sı vardı. Güzel. Tamam, onu da ben yedim. Hasarı da tankladık. AQ'ya yanlışlıkla bastım. Ben bunları birini kule altına çekip de oynayabilirim aslında. Ejder çok gerekiyor bize ya. Şu an bana ejder lazım. Ejderi göstereyim de.
Otobüs ulaşımı ancak yolun bir kısmını yapılıyor demiş. Ayıp.
Ben giriyorum buraya. Bak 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 bak. Arkadan vallahi toplayacak her çocuk. Yok, burası oynanmaz. Herkes var burada. Çok güzel oğlum. Çok güzel oğlum. Çok güzel oynadı.
Teşekkür ediyorum.
Prime güzel oynadı baya. Prime bayağı güzel oynadı. Tamam. Ejderi de alırsak. Gördüğünüz gibi takımda yardım etmediğim kimse yok arkadaşlar. Böylece oyun kazanabiliyorsunuz. Şöyle Q'nun hasarını vuralım. E'ye atalım. Takımda yardım etmediğim kimse yok. Kimse yok. Herkese yardım ettim şu an. Trine'a gittim. Ryze'a gittim.
Ormancımıza gittim. Böyle yoğun mu alacağız ikinci olarak? Evet. Şunu alsam iyi olur. Lane'de fazla durmadığım için aslında ondan dolayı şu an çelik omuzluk çalışmadı. Yani totem pasifi. Ama birazdan çalışacaktır. Lane'de birazcık daha duracağım. Hani lane falan iteceğim. O zaman çalışacaktır. Ha bak gördüğünüz gibi mesela kule aldık. Çalıştı. Ultim var, o yüzden oraya zorlayabiliriz. Ama bakalım bizimkiler devam edecek mi? Tamam. Aa, kötü atıyorum ultileri ya. Neyse, tankladım diye adamlarım kesti. Aa. Swain çok yanlış oynuyor şu anda. Ben oradan çıkmam gerekiyor. Ben tek yiyebilirim orada bir şekilde. Evet, şöyle şuradan geçersem. Lane itilmiş zaten. Burada başka bir şey yok. Umbra kalıcının pasifi çalıştı arkadaşlar. Aynı Draktharr'ın pasifi gibi. Şu totem muhabbeti. Şimdi ben şunu bir almak istiyorum. Henüz kaç? 2.30. Gayet yeterli bir süre bence. Şu Trine hemen geldi bakın gördüğünüz üzere. Tamam, buraya doğru çekelim diyor. Haklı çocuk. Bak devam edelim. Ciddi şekilde hileliler sır verelim diyor. <laughs> Hile diyorlar ya, çok hoşuma gidiyor ya. Evet. Tamam, bunu benim almam gerekiyor normalde hani base falan atabilmek için ama aldı Trine, artık yapacak bir şey yok. Şöyle bir şuna basalım. Şu an base'e gerek yok arkadaşlar. Ezreal'a acaba salacak mı? Dedi. Yok, salmayacak. Ezreal'a salsa çok güzel olurdu bu arada.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Vallahi Trine girdiği yere ölüm getiriyor ha. Buraya da girelim.
Derinlerin halkı çok ikna edici.
Orayı açmak istiyor. Rift'i. Ben de gideceğim, yardım edeceğim.
Yer kadar karanlık.
Bakalım burada bir şey var mı? Rift'i aç aynen. Burayı da açalım arkadaşlar hemen hızlıca.
İşte bak Swain'in kötü yanı şu. Hemen canımı azaltıyor. Evet şöyle bir tanesini çekebilirim belki. Çektim ama işe yaramadı. Tam burayı zorlamayalım ya. Çıkalım bence. Bunlar bayağı bir vurmaya başladı. Aslında oynayabilirim ya. Oynarım ben buraya. Çok birleşik duruyorlar. Tamam. Çok güzel montaj olurdu biliyor musun? Vallahi çok güzel montaj olurdu moruk. Tamamdır ya. Neyse zaten ya bitirmenin ne manası var abi? YouTube videosu çekiyoruz şurada ya. Allah Allah. Bitirme kardeşim ya. Bak aa, öldüler. İyi, iyi, iyi. Çok güzel bak. Ya bak niye flash atıyorsun ki? Swain flash attı. <laughs> Pardon Swain demişim. Try. Evet. Şuraya bir tane totem atayım. E tabi götün yemez. Ben götüne koyayım dedi arkadaş. Evet bir ben ölmedim. Bakın şimdi Swain orada tek başına. Bunun W'su nerflendi herhalde ama hala iyi can çekiyor.
Sen. Sen lan sen. Sağa sola bakma. Bak telefon elinde yok şimdi, ne oldu?
Tamam anladım, okey.
Gölgelerin gücü adına bitti. Gücüm gücüm bitti. Bak burada kırmızı da yok.
Ha. <laughs> Salmadık ya çocuğa. Neyse. Dur bakayım. Şunları bir toplayalım hemen. Adamları bir tur daha kesmeye gidebiliriz arkadaşlar. Ultimi bilerek atmadım bu arada. Şu 3. Yok. <laughs> Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler, sağlıkla kalın. Bye.